Emre'cim, PPF Paint Protection Film, boya koruma filmi olarak geçmektedir. Araç üzerindeki boya olan bölgelere uygulanan bir malzemedir. PPF Emre'cim iki çeşide ayrılıyor. Bunlar TPH ve TPO dediğimiz ürünlerdir. Daha öncesinde PVC'den yapılan boya koruma filmleri vardı. Fakat şu anda biraz daha iyi ürünler piyasaya çıkmaya başladı. TPH dediğimiz ürün %50 poliüretan, %50 PVC oranında bir birleşime sahip. TPO dediğimiz ürün ise %100 poliüretan bir üründür. Emre'cim, TPH'lar dediğimiz gibi PVC madde içerdiği için araç üzerindeki boya koruması yapılırken tabii ki uzun vadeli değil kısa vadeli çözümler için geçerlidir. Bu nasıl olacak? Maksimum arabayı 6 ay 1 yıl kullanmayı düşünüyorsunuz. O zaman TPH malzeme yapabilirsiniz. Tabii bu da ülkemizde yaşadığınız bölgelere göre değişkenlik gösterebilir. Sıcak iklimlerde TPH kesinlikle önermiyoruz. Soğuk iklimlerde ise maksimum bir yıl kullanabilecek şekilde değerlendirebiliriz. TPO'larda ise ürünün kalitesine göre yine malzemenin yapısına göre, yapışkan özelliğine göre ve parlaklığına göre ürünlerimizi 5 yıldan 10 yıla kadar kullanabiliriz. Mikron kalınlığı Paint Protection Film PPF'in mikron bazlı kalınlık birimine diyoruz. Burada 180 mikrondan başlıyor. Tabii TPH ürünler 150 mikron, 140 mikron da mevcut. Ama TPO malzemelerimiz genelde 160 mikrondan başlıyor. Takribi 300-350 mikronlara kadar çıkıyor. Burada mikron kalınlığından ziyade ürünün yapısı, poliüretan yapısının ve yapışkan özelliğine, parlaklığına dikkat etmemiz lazım. Bir ürün 250 mikron olup dayanımı 180 mikrona göre daha az olabilir. Burada mikron kalınlığı daha iyi deyince kesinlikle aracımızı daha iyi koruyacağı anlamına gelmez. Burada önemli nokta ürünün yıpranma durumu, ürünün kullanımda size vermiş olduğu performans ve aracınızın yüzeyinde ürünü kapladığımız zaman estetik bir görünümü bozmadan uygulanabilmesi önemli. Bizim firmamızda 185 mikrondan 250 mikrona kadar kalınlıkta ürünlerimiz mevcut. Fakat 185 mikronluk ürünümüzde 5 yıl garanti verirken 250 mikronluk ürünümüzde de 5 yıl garanti veriyoruz. 200 mikronluk ürünümüz var ki bu ürüne 10 yıl garanti veriyoruz.
Şimdi Emre'cim, garanti süresi ürünün malzeme kalitesine göre değişkenlik gösteriyor. Buradaki ürünlerde garanti süresini değerlendirirken şunu da kesinlikle unutmamamız gerekiyor. Güncel araçlarda şu anda fabrikalar araçların boya garantisini bizlere sunuyor. Burada 3 yıl fabrikanın vermiş olduğu garanti süresini biz 10 yıl boyunca ilerleyecek bir ürünle koruma altına almaya çalışıyoruz. Burada şu da çok önemli bir nokta. Her ürün 10 yıl garantili değildir ya da her ürün işte TPH değildir. Doğru satıcı, doğru ürün ve doğru işçilikle ürünü aracınıza entegre ettirebilirsiniz. Burada ne demek istiyoruz? Misal veriyorum, aracı 5 yıl kullanacaksınız. 10 yıllık bir ürün yaptırmanıza gerek yok. Ya da aracı 5 yıl kullanacaksınız ama Antalya, Alanya, Akdeniz sahili, Ege sahili gibi kısımlarda çok fazla seyahat ediyorsunuz ve neme, demir tozuna, işte limanlardan gelen demir tozlarına maruz kalıyor. Bu sefer 5 yıl kullanacaksanız şayet en az 7 yıllık ve 10 yıllık ürün yaptırmamız gerekiyor. Burada dikkat etmemiz gereken husus, satıcı firmaların lafla garanti süresini değil, garanti belgeleriyle size ürünü garantisini sunması önemli nokta. Çünkü yapılan malzemeyi müşterilerimiz genelde bilmiyor. Firmaya güvenerekten de işlemlerini yaptırıyor. Biz bu ürüne dedik ki işte 5 yıl garantili, bunu 5. yıl söktürmeniz lazım. Eğer söktürmezsek ne oluyor? Burada şöyle düşünebilirsiniz. Bir balatamız var, bir de diskimiz var. Fren yaptıkça balatamız eskimeye başlıyor. Burada balatayı bir kullanıcı 40 bin kilometrede değiştirebilir. Bir kullanıcı 10 bin kilometrede de değiştirebilir. Ama buradaki ürünün yıpranmasına bakın arkadaşlar, dikkat etmek istiyoruz. Eğer balatanız bitti, siz kullanmaya devam ediyorsunuz. Bu sefer diske zarar vereceksiniz. Yani disk de aracımızın boya yüzeyi. O yüzden garanti süresi evet 5 yıl, 10 yıl, 7 yıl, 3 yıl, 2 yıl olarak sizlere lanse edilebilir. Ama buradaki dikkat etmemiz gereken nokta şu: sizin kullanım alışkanlıklarınız, sizin kullanım özellikleriniz, sizin otoparkınız var mı yok mu, yıl içerisinde kaç bin kilometre yol yapıyorsunuz ve aracı ne sıklıkla yıkıyorsunuz. Evet, herkesin PPF'i güzel, herkesin PPF'inde bir sıkıntı yok. Herkes 5 yıl 10 yıl garanti veriyor. Fakat bu sorular çok önemli. Aracı kaç yıl kullanacaksınız? Yılda kaç bin kilometre yol yapıyorsunuz? Ayda kaç kere araç yıkıyorsunuz? Kapalı otoparkınız var mı? Gün içerisinde çok trafiğe kalıyor musunuz? Bunların hepsi aracın PPF'inin yıpranmasına etken durumlardır. Buradaki incelemelerimizi buna göre değerlendirip doğru ürünü doğru hizmetle birleştirmemiz gerekiyor. Bu ürünler test ortamlarında ürünün yıpranma derecesine ve altında yapışkanı ne kadar muhafaza edebildiğine göre değerlendirme yapılıyor.
Misal veriyorum, yılda ortalama bir kullanıcının sıcaklık ortalamasının 10 derece ile 30 derece arasında olacak şekilde Türkiye şartlarında garanti süremiz lanse ediliyor ve yılda 20.000 kilometre. Bu kilometrenin yanında da müşterinin, kullanıcının yarı otopark yarı açık şekliyle arabasını kullanmasıyla garanti süreleri belirleniyor. Burada sizler şuna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Üründe 5 yıl garanti verdi ama kapalı otoparkım yok, ama yılda 30.000 kilometre yapıyorum, ama işte genelde sıcak iklimdeyim ya da soğuk iklimdeyim gibi faktörlerinizi değerlendirerek siz de bu koruma altına almış olduğunuz aracın güvenliğini sağlayabilirsiniz. Nasıl mı? 5 yıl garanti verildiyse 4. yılında sökmeniz gerekiyor. Ya da kapalı otoparkınız var. Ürünü yılda, aracınızı yılda 10.000 kilometre kullanıyorsunuz. Ayda bir defa yıkatıyorsunuz. Bu ürün 5. yılında sökülmesi lazımdır. Üstüne çıkabilir mi? 6. yıla evet çıkabilir. Ama burada riske atmamamız gereken nokta koruma altına almış olduğumuz araçtır. Bize PPF'de en çok sorulan noktalardan biri ayna kapakları ve kapı kolları. Ayna kapakları ve kapı kolları ürünlerin kalınlığı ve sertliğiyle alakalı kıvrımlarında çok potluk olduğundan dolayı biz ayna kapakları ve kapı kollarını kaplamıyoruz. Bunun nedeni işçilikten kaçmak değil. Tabii ki fiyat performans olarak bir sizlere ürün sunuyoruz. İşletme maliyetimizi de ona göre dengeliyoruz. Ama sonuçta ayna kapağı ve kapı kolumuz dediğimiz nokta plastik bir aksam. Yarın öbürsü gün boyattığınız zaman değer kaybı yaşatacak bir nokta değil. Kaldı ki ayna kapağınıza kadar bir hasar alacaksanız şayet burada aracınız çok ciddi bir hasar alacaktır. Ya da ufak tefek çarpmalardan, sürtmelerden kaynaklı hasarlar için korumayı düşünüyorsanız zaten burada PPF de o kısacık alanda çok ciddi bir görev sizlere sunamayacaktır. Diğer gelen bize ikinci sorulardan biri mat siyah plastik kısıtların kaplanması. Burada cümleye dikkat etmenizi istiyorum. Mat siyah plastik kısım, yani boya yüzeyi olmayan bir yüzey. Burada PPF'in tutunması tamamen çok zor. Tutunsa bile uzun vadeli olmayacaktır. Biz aynı şekilde araçlarda far kaplama da yapıyoruz. Ama arka stoplarda kaplama yapmıyoruz. Bunun da nedeni öndeki camların mikaları biraz daha farklıdır. Sürekli LED aydınlatma ve yüksek ısı olduğundan dolayı mikaları biraz daha kalitelidir. Ve araç sürekli önden rüzgar aldığı için soğuması daha kolaydır. Bu yüzden PPF kapladığımız zaman bir sıkıntı yaşamıyoruz. Ama arkada tam tersi, mikaları biraz daha zayıftır ve çok fazla ısı üreten maddeler değildir stoplar. Evet, rüzgarı da tam almadığından dolayı bu sefer malzeme kalitesinden kaynaklı fön makinesi ile PPF uygulamak istediğimiz an erime gibi durumlarda karşı karşıya kalabiliyoruz. Biz şu ana kadar Allah'a şükür yaşamadık bu durumu. Kesinlikle müşterimize stop kaplamayı tavsiye etmiyoruz. Biz de yapmıyoruz.
Şimdi PPF ile renk değişimi arasında şöyle bir fark var. PPF'in poliüretan yapısından kaynaklı biraz daha karbon bazlı esnek bir malzemedir. Bu yüzden yanal çarpmalarda, dikey çarpmalarda esneme sağladığı için boya yüzeyimize birebir entegre ederek çok ciddi oranda koruyor. Ama renk değişimi ürünlerde hava kanallı folyo kullanıldığı için hamur bazlı, kağıt bazlı diye tabir edebildiğimiz bir ürün. Bu yüzden bu ürünler de genelde renk değişimi için sağlanıyor. Aracı komple boyatmaktan ziyade bizim gibi hani farklı bir renk olsun, aracımızı daha ön plana çıkartalım diye yaptığımız bir üründür. Tabii ki bu ürün de takribi 100-130 mikron kalınlığında gelir. Fakat bu üründe esneme, genleşme, ısı tabancasıyla daha fazla olduğu için uygulama esnasında da gerdirme işlemleri yapıyoruz. Mikron kalınlıkları 80-90 mikronlara kadar düşebiliyor. Tabii ki bu da yanal sürtmelerde bir nebze aracımızı veya dikey sürtmeler, çarpışmalarda bir nebze aracımızı koruyabilir. Fakat sivri bir madde ile çizdiğimiz zaman PPF gibi korumayacaktır. PPF orada çünkü tam koruma sağlanıyor. Amacı boya korumadır. Bu ürünümüz ise aracın boyasının rengini değiştirmektir. Şu anda piyasada PPF ile renk değişimleri hemen hemen aynı fiyatlarda gidiyor. Çok ciddi işte kapalı otoparkım var. Haftada işte bir kere araç yıkıyorum. Yılda 15-20 bin kilometre maksimum yol yapıyorum diyen müşterilerimize renkli folyoları tavsiye ediyoruz. Bu ürünler de aracınızın boyu yüzeyini koruyacaktır. Hem de aynı fiyata aracınızı farklı bir renge de çevirme imkanınız oluyor. Sonrasında şu renk değişikliği yaptıktan sonrasında aracımıza biz renk değişim faturası kesiyoruz. Sizler de aracınızı yeniden bir muayeneye sokmanız gerekiyor. Bu faturayla beraber TÜVTÜRK'e gidip genel muayene tekrarı alıyorsunuz. Sanki aracınızın muayene süresi bitmiş gibi. Bu esnada tam kaydınızı yaptırdığınızda renkli olan, renk değişimi olan faturanızı memura iletiyorsunuz. Sonra aracınız sanki muayenesi bitmiş gibi işlem görüp tekrardan sıfırdan muayeneye giriyor. Muayene çıktıktan sonrasında size verilen muayene kağıdıyla beraber notere gidiyorsunuz. Noterde bu sefer eski ruhsatınızla beraber muayene kağıdınızı verip yeni ruhsatınızı aracınızın yeni ruhsatınızı alıyorsunuz ve aracınızın ruhsatında yeni renginiz yazmış oluyor. Bu hususa dikkat etmemiz gerekiyor. Yani renk değiştirdim, ben bu şekilde kullanabilirim değil. Hayır. Aracın muayenesinin yenilenmesi gerekiyor. Genelde renk değişimi yapan müşterilerimize de aracın muayenesinin ne kadar kaldığını mutlaka soruyoruz. Çünkü ekstradan bir masraf çıkmasın.
Masraf şu kadar Emre, normal bir araç genel muayeneye gitmiş gibi 2025'te şu anda takribi 3000 TL civarında araç muayenesi yapıyorsunuz. Egzoz muayeneniz varsa egzoz muayenenizi yapmanıza gerek yok. Ya da elektrikli bir araç sahibiyseniz direkt genel muayeneye gidiyorsunuz. Sonrasında muayeneden çıktıktan sonrasında notere gidip 1400 TL, 1500 TL gibi yeni ruhsat için tekrardan ruhsatımızı yenilememiz gerekiyor. PPF yaptırırken mutlaka şunlara dikkat etmemiz lazım. Bir, merdiven altı dediğimiz yerler. Yani işte küçük bir yer veya işte başkasının bir dükkanında gidip PPF yaptırmamamız lazım. Neden? Çünkü ürünü biliyor olabilirsiniz ama o insanla bir daha temas halinde olabilecek misiniz yaşamış olduğunuz bir problemde? İkincisi, garanti belgesi ve sertifikası olmayan yerlerde yaptırmamanız lazım. Neden? Firma yarın öbürsü gitti diyelim. Ama garanti belgeniz olduğu takdirde bu garanti belgesiyle diğer bayilerde işlem yaptırabilirsiniz. Bir diğeri fiyat performans oranına dikkat etmemiz lazım. Gerçekten satıcı size ürünün gerçek değerlerini mi veriyor, gerçek fiyatını mı sunuyor? Bunlara dikkat etmemiz lazım. Ve son olarak işçilik sonrası firmanın size davranışı. Yarın öbürsü gün mutlaka bir sorun yaşayabilirsiniz. Sonuçta el işçiliğidir. Ufak tefek atmalar, kalkmalar mevcut olabiliyor. Biz firma olarak 10 gün sonrasında tekrardan kontrol için geri çağırıyoruz araçlarımızı. Bunun nedeni ise dönüşlerde, kesimlerde bir hata var mı, bir kusur var mı ya da aracın içerisinde normalde şeffaf bir ürün uyguladığım için toz kalmış mı, bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Açma kalkma durumları var mı? Bunları abi bu olur demekten ziyade bu noktaları düzeltti, baktı sizin de göz estetiğiniz bozuluyor. Sorgusuz sualsiz değiştirebilmesi önemli. Çünkü PPF'in ürünün kalitesi kadar işçiliği de çok önemli. Mutlaka kusurlar olacaktır. Suyla uygulanan, sabunla uygulanan bir ürün içinde hava kabarcığı, su kabarcığı olacaktır. Fakat kontrol sonrası firmanın size nasıl davrandığı da çok önemli. Emreciğim kesinlikle olmaz. Şöyle söyleyeyim, bazı araçların renginden kaynaklı uygulama esnasında altındaki hava kabarcığını, su kabarcığını görebiliyoruz. Ama bazı renklerde ise bunu beyaz ışık altında kesinlikle göremiyoruz. Neden beyaz ışık kullanıyoruz? Çünkü boya yüzeyinin tam bir yansımasını istiyoruz ki içerisinde toz kalmış mı, işte kil temizliğinden kaynaklı parlamalar olacak mı, bunlara dikkat edebilmek için. Takdir edersin ki sonradan güneş altına çıkarttığımız zaman, yani gündüz ışığına çıkarttığımız takdirde de bu sefer hava kabarcığı, su kabarcığı gözümüze gelebiliyor.
Burada en önemli nokta hava kabarcığı olan yere ya da su kabarcığı olan yere elimizle oynamamamız. Nedeni bu bölgede oluşan suyu itip diğer tarafta yapışmış olan folyoyu kaldırıyorsunuz. Bu sefer de o su o hacme daha az geldiği için çekme kuruma esnasında burada iz yapmaya başlıyor. Sonrasında bizler de mağdur oluyoruz açıkçası. Çünkü müşteri evet biraz meraklı oluyor ya da işte dışarıdan bir kişi meraklı oluyor, oynamaya başlıyor. Aslında buna oynamadığımız zaman çok güzel oturacak ürün. Tekrardan hacim kazandığı için alt kısımda su bu sefer iz yapmış, potluk yapmış olabiliyor. Bunların da önüne geçebilmek için aracı yaptırdıktan hemen sonra güneşin altına yatırmayı, hatta 1-2 gün imkan varsa yerinden oynatmamayı tavsiye ediyoruz. Kızım istedi. <laughs> Yerli lira yol yiyeceğim, olmayacak şimdi. Biz daha öncesinde biliyorsunuz T10X'imize sarı yapmıştık. Mat satin sarı, sonrasında mat satin yeşil yaptık. Sonrasında parlak mor yaptık. Bu sefer T10F'imizi alınca da dedik ki yine rengimizi değiştirelim. Sonuçta kaplama işiyle uğraşıyoruz. Yapmış olduğumuz işin reklamını gerçekleştirebilmemiz lazım. Kızımın istediği renklerden bir tanesiydi. Yine bu rengimiz 3-4 ay kadar sizlerle beraber olacak. Sonrasında yine farklı renklerimizle aracımızı rengini değiştireceğiz. Evet, biraz maliyetli oluyor bizim için ama dediğim gibi reklamsız iş karanlıkta göz kırpmaya benzer. Aracımızı görmek isteyen siz değerli misafirlerimizi mutlaka işletmemize bekliyoruz. Çay, kahve ikramımız sınırsız. Konyalıyım ben. Hiçbir zaman yemekten korkmaz. Mutlaka yemeği de bekleriz. Aşağıdaki linklerden EFCAR Garage Instagram sayfasını, Facebook sayfasını, TikTok sayfasını ve zaten YouTube'dayız. YouTube'da takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. İnşallah yakında olan arkadaşları da yerimize bekliyoruz. Şimdi hemen diyeceksin ki abi bu garanti süresini fabrikalar veya ne diyecektim?